Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan yaklaşık 2 ay önce bir haber vermiştim size. Almanya'da havalimanlarında çalışacak Türkiye'den işçiler alınacağını ifade etmiştim. Yaklaşık 7200 kişiye Almanya'da iş imkanı doğduğunu hatırlatmıştım. Şimdi Almanya'da değerli izleyicilerimiz, işin üzerinden tam 2 ay geçti. Geçtiğimiz hafta açıklamıştım. Bir kişi işe almışlardı. 7200 kişi alacaklardı. Bir kişi işe aldılar. Yine şimdi Almanya'da havalimanlarında ilgili hizmet veren bir şirket açıklama yaptı. Dedi ki biz Türkiye'den 7200 kişi alacaktık ama sadece 18 kişi alabildik. 18 kişiyi de işbaşı yaptırdık. Şimdi eğitimleri veriliyor ve bu insanlar burada çalışacaklar. Değerli izleyicilerimiz, 7200 nere, 18 nere? Çıkıp bunlar biz havalimanlarındaki sorunları çözüyoruz. Yığılmalar oldu biliyorsunuz. Özellikle geçtiğimiz senelerden gelen pandemi nedeniyle insanlar tatile gidemedi, seyahate gidemediler. Bu sene hemen hemen Almanya'nın her havalimanında çok büyük bir yoğunluk vardı. Bu zaten belliydi. Şöyle ki satılan uçak bileti sayısı belli. Yani bunu bilmemek mümkün değil ki. Vatandaşlar koştular havalimanlarına. Zaten zirve yaptığı dönemde insanlar havalimanlarında isyan ettiler. Ne bu yoğunluk dediler, uçuşlar olmadı, biletleri yananlar oldu, tatilleri zehir olanlar oldu. Sonra siyasetçiler çıkıp dediler ki biz bu işi Türkiye'den alacağımız işçilerle çözüyoruz. 1,5 ay geçti, bir kişi başladı, 2 ay geçti, 18 kişi başladı. Siz nasıl çözdünüz ya da siz çıkıp kendi halkınızı havalimanlarında seyahat edecek olan insanları kandırdınız mı? Onların bu sinirini yatıştırmak için mi böyle bir açıklama yaptınız? Utanmadan, sıkılmadan 7200 kişi alacağız deyip Türkiye'de pek çok kişiyi umutlandırdılar arkadaşlar. Pek çok kişi gitti. Cebinden olmayan paradan, eşinden, dostundan borç para alarak pasaportunu çıkardı, vize müracaatı yaptı, evraklarını hazırladı, dünya kadar para harcadı. Şimdi de çıkıp dediler ki bu 1,5 ay sonrasında dediler ki Türkiye'de insanlar bu yeterliliği sağlayamıyor diye bir yalan attılar. Ya arkadaş, 7200 kişi için 90 bin kişi müracaatta bulundu. Evet, 7200 kişi alacaklardı. Türkiye'de 90 bin kişi müracaatta bulundu. Bunların içerisinde hiç mi 100 tane adam yoktu?
Hadi diyelim ki 7200 yok. Sadece 18 kişi mi bu 90 bin kişinin içerisinde başvuran? Şimdi çıkıp 18 kişiyi işe başlattık diye ortada cirit atıyorlar. Bu başlayan kardeşlerimize hayırlı olsun. Bu anlattıklarımız onlarla ilgili bir durum değil. Şimdi herkesin kursağında kaldı 90 bin kişi, 90 bin aile umudunu bu işe bağlamıştı. Ya madem almayacaksınız çıkıp niye böyle bir açıklama yapıyorsunuz kardeşim? Bu nedir ya? Nasıl bir rezilliktir ya? Çıkıp şunu söyleyebilirsiniz. Bak biz Türkleri istemiyoruz. Biz havalimanlarındaki bu asabi durumun, bu olağanüstü durumun yatışması için böyle bir yalan söyledik. Böyle bir terbiyesizlik yaptık diyebilirsiniz. Bak siz söyleyemiyorsunuz, ben söyleyeyim. Bu yaptığınız düpedüz insanlarla dalga geçmektir. Bu yaptığınız Türkleri kandırmaktan başka bir şey değildir. Ya 7200 kişi alacağım diyorsun. 90 bin kişi başvuruyor diyorsun ki bunların çoğu bu yeterliliği sağlayamıyor. Ne yeterliliği kardeşim? Adam valizi alacak, öbür tarafa atacak. Ne adam profesör mü olması lazım? Hangi yeterliliği arıyorsun? B1 seviyesi dediler. İnsanlar kurslara gittiler, onu yaptılar, bunu yaptılar arkadaşlar. Bunlar konsoloslukların içerisine alınmadı bile. Evraklarına bakılmadı bile. Yazık değil mi? Çoğu gariban, cebinde 5 kuruş parası olmayan, zaten Türkiye'deki ekonomik durumu anlatmama gerek yok. Anlatmama gerek yok. Hani var ya bir video. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok diye. Ya ekonomi neyisini anlatacağım Türkiye'nin? İnsanlarla 90 bin kişinin cebindeki paraları aldılar. Umutlarıyla oynadılar. Sonra da dediler ki biz vazgeçtik. Şimdi zaten havalimanlarında bir yoğunluk yok. Okullar açıldı. İnsanlar döndü işinde gücünde, havalimanları normal seyrine dönmeye başladı. 2 gün sonra diyecekler ki tamam zaten öyle dediler de diyecekler ki bunları da geri gönderiyoruz diyecekler. İnşallah kalırlar. Yani 18 nere, 7200 nere, 90 bin nere? Dalga geçiyorlar. Güzel bir haber verelim. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve ben Türkiye'den emekli olmak istiyorum, emekli maaşı almak istiyorum diyorsanız, şimdi anlatacaklarımı can kulağıyla lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Özellikle hanımlar, çocuğu olan hanımefendiler, anneler, bu fırsattan özellikle siz istifade edin istiyorum. Beyler de istifade edecek ama önce hanımlar diyorum. Niye? Çünkü bakın Niye hanımlar daha çok emekli maaşını hak ediyor biliyor musunuz? Bizim toplumumuzda hanımlar hep geri planda bırakıldı. Eşleri tarafından, çevre tarafından, toplum tarafından hanımlar ömürlerini eşlerine verirler, çoluk çocuğuna verirler. Geriye dönüp baktıklarında ise elde avuçta hiçbir şey yok, ömür geçmiştir. Bir emekli maaşı bile yoktur. İşte o nedenle Türkiye'de özellikle ben hanımların emekli maaşı almasını istiyorum. Peki Türkiye'de emekli maaşı almak için ne yapmak gerekiyor? Yol, yöntem nedir? Hemen anlatıyorum. Yurt dışında yaşıyorsanız, pembe kartlılar, mavi kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar, yurt dışında yaşıyorsanız şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz bu telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz. WhatsApp hattı bu. Ve şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında görevli olan arkadaşlarımız size hemen cevap verecekler. Evet, emeklilik yoluna çıkmış oluyorsunuz. Bildiğiniz üzere ben geçtiğimiz günlerde İstanbul'daydım. İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı olan Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey dedim, ya yurt dışında yaşayan vatandaşımız Türkiye'de emekli olmak istiyor ama devlete çok para ödeyeceğini söylüyor. Bu doğru mu? Hayır dedi. Herkesin durumu farklı. Çocuğu olan hanımlar çok kolay emekli oluyor. Türkiye'de geçmişte sigortası olsun ya da olmasın, yurt dışında yaşıyorsa vatandaşın emekli olma hakkı var. Yaşamış olduğu ülkede geçmişte ister çalışsın çalışmasın ya da emekli olsun isterse yaşamış olduğu ülkede. Sorun yok. 3000 euro devlete ödeyerek emekli olan da var. 5000 euro ödeyerek emekli olan da var. 10.000'de, 20.000'de, 30.000 euro ödeyerek de emekli olan var. Herkesin durumu farklı. Vatandaş kendi durumunu bilmiyor. Ve emeklilik defterini kapatmış. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti arkadaşlar. Şimdi emeklilik defterini yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız için açıyoruz. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60 hiç fark etmez. Geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayacaksınız. Sadece değerli izleyicilerimiz 120 euroya siz emeklilik danışmanlığınızı alacaksınız. Tüm emeklilik işlemleriniz yapılacak. Sizin adınıza Özgür Bey Sosyal Güvenlik Kurumu'na tüm dilekçelerinizi dolduracak, formlarınızı dolduracak ve gidecek, müracaatınızı da yapacak.
Bunun için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize artık gerek yok. Bakın sosyal medyada görüyorum ve duyuyorum. 3-4 bin euro vatandaşımızdan danışmanlık adı altında para alanlar var sırf bu iş için. O dönem bitti. Sadece 120 euroya siz emekliliğinizle ilgili, geleceğinizle ilgili tüm işlemleri yapacaksınız. Hanımlara ayrıca bir indirim yaptık. Bakın, hanımlar eğer eşleriyle beraber, kocalarıyla beraber danışmanlık alırsa %50 indirim hakları var. Yani normalde bir kişi 120 euro, iki kişi 240 euro yapıyor. Hanımlar eşiyle beraber alırsa iki kişi sadece 180 euro ödeyecek. Bugün ben Türkiye'ye gidiyorum desem 1500-2000 euro para harcarım. Olduğun ülkeden, hangi ülkede yaşadığının bir önemi yok. Şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz bu telefon numarasını cep telefonunuza kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan, WhatsApp hattı bu. Görevli arkadaşlarımıza şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Arkadaşlarımız hemen size bir hesap numarası atacaklar. 120 euroyu ödedikten sonra size bir randevu tarihi verecekler. Randevu günü ve tarihinde Özgür Bey'le cep telefonunuzdan WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde canlı olarak konuşacaksınız. Size Özgür Bey sorular soracak. Sizin istediğiniz ne kadar soru varsa emeklilikle ilgili hepsini soracaksınız. Özgür Bey bütün sorularınızı cevaplayacak eksiksiz bir şekilde. Daha sonra sizin için özel bir çalışma yapacak. Sizin için SGK'ya bütün dilekçeleri verecek, formları dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Emeklilik o kadar hassas bir durum ki yanlış bir form doldurursanız, yanlış bir dilekçe verirseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor. Alacağınız emekli maaşı da yarıya düşüyor. Buradaki amaç şu. Hayatta bir sefer olan emeklilik gibi önemli bir konuda uzmandan destek alacağız. Evet, devlete en az parayı ödeyerek en yüksek maaş nasıl alınır? Bunun formülünü Özgür Bey'de. Özgür Bey tüm işlemlerinizi yapacak ve sizi emekli maaşınıza kavuşturacak. Allah aşkına şunu dikkat edin söyleyeceğime şimdi bakın. Her ay bankaya 5-6 bin TL paranız yatsa az mı kötü mü? Her izne gittiğimizde bankadan bu parayı çeksek, çoluk çocuğumuzla beraber alsak bu parayı, yesek, içsek, eğlensek, çoluk çocuğumuzun bir ihtiyacını karşılasak, kendi ihtiyacımızı karşılasak kötü mü olur arkadaşlar? Birileri beğenmiyor 5-6 bin TL'yi ayda. Allah aşkına Almanya'da emekli maaşı yüksek mi? Sadece emekli maaşıyla geçinebiliyor musun? Şimdi Türkiye'den emekli olacaksın. Her ay bankaya paran yatacak. Türkiye'ye gittiğin zaman bedavaya doktordan, sağlıktan yararlanma imkanına kavuşacaksın.
Daha ne olsun? Şimdi ölüm hepimize. Yarın öbürsü gün birimize Allah korusun bir şey olduğunda bu maaş çoluk çocuğumuza, eşimize kalacak. Daha ne olsun? Şimdi karı koca emekli olursa diyelim ki 6.000 TL bir kişi emekli maaşı alıyor. Topladığımız zaman 12.000 TL yapıyor. Her ay banka hesabımıza 12.000 TL para yatsa, 12.000 lira para yatsa kötü mü? Üstelik öyle büyük bir fırsat ki bu. Sadece 120 euro verip emekliliğe kavuşuyorsun. Danışmanlık ücreti 120 euro. Başkaları gibi 3-4 bin euro falan değil. Bu da bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir durum. Şimdi yapacağınız şeyi anlatıyorum. Ekranın altındaki WhatsApp hattından emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Bu kadar basit. Yazamıyorsanız sesli mesaj gönderin. Bu kadar. Bunu da yapamıyorsanız WhatsApp'tan arayın. Daha ne olsun? Evet. Değerli izleyicilerimiz, bu büyük fırsatı kaçırmayın. Artık düşünme zamanı falan değil. Neyi düşüneceksin? Alt tarafı 120 euroya emeklilik yoluna çıkacaksın. Bu kadar basit. Gençler, hem kendiniz için, eşiniz için ve özellikle anneniz, babanız için bu fırsatı kaçırmayın. Anne babalara da şunu söylüyorum. Çoluk çocuğunuz için de onların geleceği için de mutlaka emeklilik planlamanızı yaptırın. Bu fırsat bir daha ayağınıza gelmeyecek. Bak şunu da söyleyeyim. İlk defa açıklıyorum bunu. Şimdi Türkiye'de önümüzdeki günlerde EYT yasası çıkacak. Emeklilikte yaşa takılanlar yasası. Büyük bir yığılma olacak. Büyük bir talep olacak. Benden size söylemesi, bu yasa çıkmadan hareket edin, işlemlerinizi başlatın. Bu yasa çıktıktan sonra inanın bana sıra bulamayacaksınız. Milyonlarca insan müracaat edecek. Bu fırsat onun için 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat. Hemen şimdi düşünme vakti değil, harekete geçme vakti. Şimdi ekranın altındaki telefon numarasıyla WhatsApp üzerinden hemen yazışıyorsunuz. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar basit. Ayağınıza kadar getirdik. Evet kıymetli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, sevdiklerinizle bir arada güzel bir ömrünüz, güzel bir geleceğiniz olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.